Zor bir süreçten geçti takım. Kötü bir durumda aslında. Teknik direktör değişikliğine gidildi. Bir de değerlendirmeni almak isterim.
Ee, iyi gittiğimiz söylenemez takım olarak. Şu an zor durumdayız. Hani inşallah buradan e, devre arasına kadar maksimum puanı toplayıp e, güzel bir şekilde çıkarız. Aksi halde daha kötü şeyler olabilir. Biz de bunun bilincine varıyoruz yavaş yavaş. Biraz geç de olsa. Çünkü genç bir takımız. Biraz tecrübesiz. O da bir gerçek. Hani maçlarda aldığımız mağlubiyetler buna da bağlayabiliriz. Ee, hocamız da değişti. Ee, bu futbolun içinde olan bir şey. Ee, biz bence futbolumuza bakmalıyız. Bu hafta Fenerbahçe maçı. Zor bir maç. İnşallah iyi şeyler olur. Ee, takım olarak inşallah güzel şeyler yaparız.
Ya beklenmeyen mağlubiyetler sonrası bir de puan olarak da geriledik. Bu hafta da kritik bir Fenerbahçe maçı var.
Evet.
Ee, tahminini alayım. Ne olur Fenerbahçe maçında?
Biz de en iyi şekilde hazırlanıp maçı en iyi şekilde konsantre olup çıkıp oynamalıyız. Ee, biz elimizden geleni yaptığımız zaman e, sonucu da gelir diye düşünüyorum. Çünkü geçen sene Fenerbahçe'yi yenmiştik.
Evet.
Yine güçlü bir Fenerbahçe'ydi. Şu anda da güçlü. Ama biz iyi konsantre olursak, savaşırsak neden galibiyet olmasın?
Çok teşekkür ederim.
Ben